Arkadaşlar merhaba. Özdebir'in Ocak 2021'de yaptığı AYT denemesinin geometri sorularını çözüyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Yani denemenin 27. sorusu. AD eşittir BC'ymiş. Bir de bu eşkenar üçgenmiş. ABC eşkenar üçgense şuraları nedir arkadaşlar? Eşit. Şu açı ne yapar? 60. Peki şöyle 3 tane uzunluk verildiği zaman şuradan şöyle bir çember geçmiyor mu? Bir çember geçer. Merkez açı gördüğü yaya eşittir 60. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşittir. 30 derece yapar. Doğru cevap A seçeneğidir. Evet, 28. soruda bir trigonometri sorusu. Bakalım. Şimdi alfa 90 ile 180 arasında. Peki buna pi eklenince, 180 eklenince nereye gelir bu açı? Dördüncü bölgeye gelir. Pi eklenmesiyle ismi değişmez. Aynı kalır. 180 dereceye dördüncü bölgede kosinüs nedir? Artıdır. O zaman bunun değeri ne yapacaktır? Kosinüs alfa olacaktır. Sinüs alfayı biliyorum zaten. Hemen üçgenimizi çizelim. Alfa. Sinüs alfa nedir? 3 bölü 5. Burası da 4 yapar. Kosinüs alfa ne oldu? 4 bölü 5. Komşu bölü hipotenüs. 4 bölü 5 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir. Dediğim gibi dördüncü bölgeye geldiği için kosinüs değeri nedir? Pozitiftir dördüncü bölgede. Peki arkadaşlar hemen şuna bakalım. Tanjant alfa istiyor bizden. Şimdi bu eşkenar üçgenmiş. Dolayısıyla buralar ne yapar? 8, 8. Efendim başka nereye vermiş bize? Eşkenar üçgen. Diktir, diktir 6, 8. Tanjant alfayı istiyor. Ha. Şurası 60. Burası ne yapar? 30. 30 derecenin altı ise bura ne yapar? 12. Şuraya ne kaldı? 4 kaldı. 4 olur. Şurası 60. Şurayı şöyle uzatıyorum. Karşısına bir dikme indiriyorum arkadaşlar. Burası 60. Ters açı. 30. 30'un karşısı 2 burası. 2 kök 3 yapar. Tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu. Yani 2 kök 3 bölü 10 eşittir tanjant alfa. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? Kök 3 bölü 5 yapar. Doğru cevap A seçeneğidir.
30. soruya geldik. Bakalım 30. soru ne diyor? Bir kareymiş. Bunların üçü birbirine eşit olduğuna göre alan BEF 36. Şuraya x diyelim. X, x, burada x. Doğru mu? Bir kenarı ne oldu? 2x. Şurası ne yaptılar? Şurası 2x. Şöyle bir dikme indirirsem şura ne kadar? 2x. Bizden BEF'yi vermiş. BEF'nin alanı nedir? 36. 36 neye eşittir? Taban 3x çarpı 2x bölü 2'dir. Bu 2'ler gider. X kare eşittir 12, x eşittir 2 kök 3 yapar. 2 kök 3 ise bir kenarı ne oldu karenin? 4 kök 3. Alan istiyor. Alan da a kare değil midir? 4 kök 3'ün karesi, o da eşittir 48 yapar. Doğru cevap D seçeneği. 30, 31 şuraya. 31 de arkadaşlar bir trigonometri sorusu. Tabi bu pratik çözüyoruz. Burada yeniden grafiği çizecek değiliz. Değerler verip hesaplayacağız. Mesela 0 değeri verelim. 0 değeri verdiğimiz zaman fonksiyon değeri ne oluyor? 1 oluyor. Sinüs 0 nedir arkadaşlar? 0. Bak 0 verdim, bu ne çıktı? 2. Bu değil. 0 verdim, 1 çıktı. Tamam, bu olabilir. 0 verdim, 2 çıktı. 0 verdim. Kosinüs 0 1'dir. Dolayısıyla bu 3 çıktı. 0 verdim, 1 3 çıktı. Doğru cevap B seçeneği. Tek bir değer vererek de buldum yani. Diğerlerini de deneyebilirsiniz. Yine B seçeneğini bulacaksınız. 32 geldik. 33'e. Burada diyor ki kenarortay çizilmiş. Hipotenüs ise ay kenarortay yarısıdır. 6, 6, 6 yapar. Arkadaşlar h hiçbir zaman 6 olamaz. Kenarortayından küçük. H 6'dan küçük olacağı için en fazla 5 olur. 6, 5 daha 11 yapar. Doğru cevap B seçeneği arkadaşlar. Geldik 33'te bir çember sorusu var. Bakalım ne diyor. Merkezi burada alalım. Merkezin kirişe bir dikme indirelim. Ne yapar? 16, 16 böler. Burası da 12'dir. Kare olduğu için tabi burası da 90 olacak.
Ne oldu burası? Şurayı bulduk. Kaç? 20 yapar. Doğru mu? Bak 20. Şurası da 90. Peki yarıçap ne oldu? 20. Burası 20 ise şurası da 20'dir. Çünkü yarıçap. Şurada 20'dir. Ya da tamamına A diyelim. Şimdi şu açıya A diyelim. Buraya B diyelim. Burası A, burası B olur. Değil mi? Sinüs A nedir? Karşı bölü hipotenüs. Sinüs A'yı uyguluyorum bak. 20 bölü A. Burada sinüs A nedir? Diğer üçgende. Şurada. Şurada. 16 bölü 20. Buradan A ne yapar? 25. Tamamı 25'ti. 20 burada x'e ne kaldı? 5 kaldı. Doğru cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Geldik bakalım şurada ne varmış? Bir altıgen var. Ona benziyor. Evet arkadaşlar, şurada çevrenin birinci kanunu kolej çalışmasında İsmail bakalım ne yapıyormuş? Doğa resminin üzerine düzgün altıgen biçiminde bir resim yapıştırmış. Düzgün altıgen biçimindeki resmin iki köşesi çember üzerinde, diğer iki köşesi de çap üzerinde. Düzgün altıgen biçimindeki resmin en uzun köşegeni neymiş? 4. En uzun köşegeni şu değil mi? Bu 4 ise bir kenarı ne olur? 2 olur. 2 olur. Tamam. Yarım dairenin çapını istiyor. Tamam. Şimdi ben şuradan şöyle bir gitsem. 2 ya 1 1 olmaz mı? Peki şurası ne kadardır? Düzgün altıgende bura 120. 2 2 2 kök 3 yapar. Değil mi? Hı. Burası 2 kök 3. Buralar ne kadar arkadaşlar? Şuralar 1 1. Peki şurayı şöyle birleştirdim. 90 burası. Biraz da kalınlaştırsam mı? Hatta kırmızı olsun. Şurası ne kadar? 90. Şurası 2 kök 3'tü. Şurası 1'di. Ben şurayı bulacağım. Burada R değil midir? O zaman yazıyorum. R kare eşittir 2 kök 3'ün karesi artı 1'in karesi. R eşittir kök 13 yapar. Bizden çapı istiyor. 2 kök 13. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar. 34, 35.
Biraz şöyle yapalım. Arkadaşım bu bir kareymiş. Şöyle birleştirsem. Şurası 6. Bir kenarı x ya. Şuraya x desem. Burası x eksi 3. Şurası x eksi 6 olur mu? Şuradan Pisagor'da ne yaparım? X'i bulurum. Diyelim ki hani bu 3, 4, 5'in 3'er 3'er gittiği için 3 katını alsam. Bura 15. Burası 15'ten 6 çıkar. 9. Burada 12 oldu mu? Oldu. X eşittir 15 çıktı. Alanı nedir diyor. Alan da zaten 15 ise 15'in karesi 225. Bakalım bu soruya. Biraz şöyle büyütelim. Evet arkadaşım. İki tane yarım çember var arkadaşlar. Şunda x'e y'ye 0, B noktası da y değeri 0 değil mi? Y 0 versem x ne yapar? 5. 5, 5. OA eşitmiş. Burası da 10 yapar. Bunlar nedir? Yarım çember. Şöyle yarım çember. Yarım çembermiş. Peki şu noktanın koordinatını bulsam. Şimdi çemberin bir ucunu biliyorum. Ney? Eksi 10'a 0. Şurayı bulmam lazım. Peki şunu nasıl bulacağız? Şöyle bulalım. Şimdi şurası 5 ya. Bak 5, 5. Peki şurayı birleştirdiğim zaman, pardon şurası da yarıçap değil mi? Hiç birleştirmeyelim. Burası da 5'tir. Peki bu açı, bu açının tanjantı şu doğrunun eğimi değil midir? Eğimidir. Bunun eğimi nedir arkadaşım? Y'yi yalnız bırakıyorum. 4 bölü 3'tür. 4K'ya 3K. 5 olduğu için zaten 4'e 3 olur. 4'e 3 ise ben bu noktanın koordinatlarını bulmadım mı şimdi? X'i ne kadar? 8. Y'si ne kadar? 4. Bitti. Şunun merkezinin koordinatlarını istiyorsa merkezin koordinatları, şunun merkezinin koordinatları şu doğru parçasının orta noktası değil mi? Doğru parçasının orta noktası neydi? X'lerin toplamının yarısı. Topla yarısını al. Eksi 1. 0 ile 4'te 2. Demek merkezin koordinatı neymiş? Eksi 1'e 2. Doğru cevap C seçeneğidir. 36'ymış bu. Ha, 37.
ABCD dikdörtgen. Bir dikdörtgen çiz diyor. Çizelim. Çizdim. A, B, C, D. E elemandır BC diyor. Tamam. E burada. F elemandır CD. F elemandır C. Tamam. F de burada. Aldım. AE kesişim BF kesiştirdik. BE CE eşitmiş. Evet, şunlar eşit. CF DF eşit. Evet, şunlar da eşit. A bunlar kesim noktası T'ymiş. A T'nin T. Tamam. A T'nin T. Şuraya bir paralel çiziyorum. Rengini değiştireyim isterseniz sizin için arkadaşlar. Biraz da şöyle kalınlaştırayım. Paralel çizdim. Benzerlik oranı 1'e 2 ise şuraya A dersen bura ne yapar? 2A. Şurada 2A. Bura ne oldu? 4A. Şurada bir kelebek yok mu? Şuraya M dersen bura ne yapar? 4M. Şu kelebekten dolayı. 1'e 4. Şunun şuna oranını istiyor. 4M bölü M'den eşittir 4 yapar. Doğru cevap C seçeneği. 38. 37'ymiş o. 38. sualimize bakalım. Doğrusu ile doğrusu birbirine dik olduğuna göre doğrular birbirine dikse nedir? Eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Bunun eğimi neydi arkadaşlar? Y'yi yalnız bırakıyorum. X'in katsayısı A eksi 3 bölü 4 çarpı bunun eğimi nedir? Eksi 3 bölü A eşittir nedir? Eksi 1. Eğimleri çarpma eksi 1 ya, şunlar gitti. 3A eksi 9 eşittir 4A, A eşittir eksi 9 yapar. A istiyor zaten. Doğru cevap A seçeneğidir. 38'i de yaptık. Geldik 39'a. Bakalım neymiş 39. Taban çapı yüksekliğine eşit bir dik silindir. Bir silindir varmış.
Taban çapı yüksekliği, yani yükseklik 2R, burası R. Çap 2R olduğu için. Buna göre silindirin taban alanı nedir? Yani silindirin hacmini vermiş değil mi? Yok. Dik silindirin yalan alanı. Yalan alanı neydi? Taban çevresi 2 pi r çarpı yükseklik 2R eşittir. Taban çevresi çarpı yükseklik yalan 64 pi yapar. Pi'ler gitti. Ondan sonra 2 pi r tamam. 4'e böl 16. R kare eşittir 16. R eşittir 4 yapar. Taban alanı istiyor pi r kare. Pi çarpı r karedir. O da 16 pi yapar arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği. 40. sorumuza bakalım. Şekil 1'deki yarıçapı 6 cm olan ve ters koni şeklindeki taban içinde 3 cm yüksekliğinde su vardır. 6 cm yüksekliğindeki kısmı ise boştur. Şekil 2'deki silindeki su koninin içine boşaldığında koni tam doluyor. Buna göre şekil 2'deki silindirde bulunan H nedir? Tamam. Şimdi arkadaşlar bu boş kısmın hacmini bulmam lazım. Ki silindirin hacmini bulayım. Şurası 3, burası 6. Şurayı R'yi bulalım. Temel benzerlik teoremi 3 bölü 9 eşittir R bölü 6'dan bu 1 bölü 3 R eşittir 2. Burayı 2 bulduk. Şimdi buranın hacmini bulacağım. Hacmi neydi? 1 bölü 3 çarpı pi, bir şey vermiş mi? Yok. Pi R kare, pi 1 bölü 3 pi R kare. R neydi? 2. 2'nin karesi çarpı h. H da 3'tür. 4 pi. Burası 4 pi. Peki şurayı 4 pi buldum. Şimdi siliyorum. Karışmasın diye. 4 pi buldum. Siliyorum. Hacmini 4 pi bulduk. Peki arkadaşlar. Şimdi şurası şöyle diyelim. 3'e 6 idi. 3'e 9. 3 bölü 9'un küpü değil mi hacimler? 3 bölü 9 ise 1 bölü 3. 1 bölü 27. Şunun hacmine V dersem tamamı 27, buraya ne kaldı? 26V. V'yi bulmuştum. Ney? V'yi bulmuştuk. V eşittir 4pi. V'yi 4pi bulmuştum. 26 olunca ne yapıyor? 26. V'yi 4pi mi bulduk?
Pi 1 bölü 3 pi r kare çarpı h. Evet, 4 pi bulmuş. Tamam. Şimdi gelelim buraya. 26V burası. 26V bu değil midir? Bunun hacmi 26V değil midir? Şimdi gelelim şu 26V'yi şuraya yazayım. 26V idi. V'yi de 4 pi bulmuştum. 26 çarpı 4 pi eşittir taban alanı pi r kare. Pi r kare çarpı h değil mi? Çarpı 8 pi çarpı h. Pi r kare pardon. 8 bir daha yazayım. 26 çarpı 4 pi eşittir pi r kare 2 kökün karesi 8 çarpı h. Pi'ler gitti. Değil mi? Şundan da şu sadeleşti. 2 h eşittir ne yapar arkadaşlar? 13 yapar. Yanlış yapmadıysam, işlem hatası yapmadıysam h eşittir 13. Bir daha kontrol edeyim. Şimdi burası 3'tü. 3 bölü 9'dan 3 bölü 9 r bölü 6 1 bölü 3 2 yapar. Bunun hacmi neydi? 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare. R kare 4 çarpı h. H da 3'tü. 3'te gitti 4 pi. Doğru 4 doğru. 13. Evet arkadaşlar, burada sona erdi. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle.